Evet arkadaşlar, Megane iki aracımızda bulunan orijinal teyp üzerine Bluetooth modülü bağlantısı yaptık. Bluetooth modülünü kullanabilmemiz için teybin A U X menüsünün açık olması gerekiyor. Search tuşuyla geçtiğinizde eğer ekranda A U X'u görüyorsanız zaten açık demektir. Eğer açık değilse müzik tuşuna basılı tutuyorsunuz, bir menü açılıyor. Ok işaretleriyle menü arasında gezerken A U X yazısını gördüğünüzde off yazıyordur karşısında. Onu on konumuna getirmeniz gerekiyor. on konumuna getirdikten sonra artık search tuşuyla A U X'a geçebiliyorsunuz. Şimdi burada teybin içerisine yerleştirdik biz modülümüzü. Modülün beslemesini kontak açıldığı zaman teybe on iki volt veren pin üzerinden yaptık. Burada on iki volt olduğu için modülümüz beş voltla çalışıyor. beş volta düşmesi için araya yetmiş sekiz sıfır beş regülatör koydum. Bakın şöyle de göstereyim. Şu teybimize giden sürekli hat. Şu. Siyahın bir üstündeki de kontak açıldığı zaman teybe elektrik gelmesi için olan hat. E, alttaki de zaten eksi hattımız. Buradaki bağlantılara gelecek olursak hemen kartın arka tarafını açıyorsunuz. Arka tarafında bahsettiğim pinleri eksiye, kontak olan hattı artıya, yani arabanın kontağı açıldığı zaman teybe on iki volt veren hat bu. Buraya bağlıyorsunuz. Şurası da teybin halihazırda bulunan kendi orijinal A U X girişi ama, e, paketlerde bu boş oluyor biliyorsunuz. Buraya harici modül almanız lazım dışarıdan. Dışarıya A U X çekebiliyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? A U X girişine Bluetooth modülünün sesini veriyoruz. Burada yine sesin toprak hattı, sağ kanal sesimiz ve sol kanal sesimiz. Bunların bağlantını yaparak teybe Bluetooth özelliği kazandırmış oluyoruz. Burada kontak kapatıldığı zaman herhangi bir güç çekmeyeceği için modülümüz aküyle alakalı probleminiz de olmayacaktır. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.
Kablolar şu arkada kalacak arkadaşlar. Oraya dikkat edin, sıkışmasın. Şöyle yaptığınız zaman zaten geçecek. Şu aradaki boşlukta kaldı kablolarımız. O zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, kesme biçme yok arkadaşlar. Modülümüz teybin içerisinde.
Soket sokete.
Soket sokete bile değil. Bak, sokette bile kesme yok.
Hadi.
Normalde şurası A U X girme yeri arkadaşlar. Bunu içeriden vermiş olduk. Modül de içeride.
Ustam yapıyor bu sporu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.